Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bu sebeple Age of History ikinin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım arkadaşlar. Age of History ikide e, rastgele ülke doldurma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsanız en son arkadaşlar e, Kosova'yı almıştık ve bitirmiştik, yani çok bir şey yapmamıştık. Bir de yatırım falan yapmıştık, o yüzden yani e, sadece bir ül devlet almıştık. Bu bölümde biraz bir plan yaptım ben, işte Tacikistan'ı alırım dedim. Tacikistan'dan sonra arkadaşlar Sri Lanka, oradan Gine Bissau'ya, oradan Yeni Zelanda'ya, Malta diye belki Anadolu'ya doğru ilerleyebiliriz. Venezuela'yı da belki alabiliriz. E, Filistin şu anda bizim için tehlikeli bir devlet olarak duruyor. Onunla ilişki geliştirmeye devam edeceğim ben. Filistin'le ilişki geliştirdiğimiz zaman bizim ittifakımız olan Zambiya ile ilişkimiz biraz düşecek herhalde. Çünkü Filistin onun düşmanı. Neyse, şimdi Tacikistan'a bölümde saldıracağım. Bir beş bin ordu vardı burada hatırlıyorsanız. beş bin daha yaptım. Onu da buraya koyalım. yirmi bin ordu bence yeter arkadaşlar. Belki fazla bile yani. Hemen savaşımızı ilan ediyoruz. Bir on bin orduyla geldiler arkadaşlar. Yani bizi sıkıştırmaya çalışıyorlar doğal olarak. E, tabii de ben de şuradan bir dört bin ordu falan çıkarıyorum. on bin ordu biraz fazla gibi geldi bana. Harbiden adamlar nereden buldularsa bu on bin orduyu iyi getirdiler. Güzel ama ordusunu perişan ettim ben şu anda burada. Hatta şunu biz bir silelim arkadaşlar. E'ye basıp buradan direkt askeri alma yapacağız. Hemen bunu göndereceğim üzerine. dört bin orduyu gönder buraya, hatta iki bin gönder sadece. Oğlum harita neden kayıyor ya, bir dur ya.
Oğlum ne hemen sinirleniyorsun lan?
Evet arkadaşlar, Tacikistan'da bitirdiğimize göre hemen barışımızı yapıyoruz. Az toprak aldık yine. Tamam, bu şekilde de olabilir. Hemen barışımızı yaptık. beş bin ordu yine kaldı. beş bin orduyu da hemen sınıra götürüyorum. Tacikistan komple aldıktan sonra arkadaşlar ekonomi zaten bayağı bir gelişti. Ondan sonra Sri Lanka'ya direkt saldırırım. Ama Filistin'le de aramızı iyi tutmamız önemli. Çünkü Filistin biraz sakıncalı olmaya başladı. Saldırmazlık paktımızı da imzaladı. Zambiya zaten bizim ittifakımız olduğu için Filistin bize saldırırsa filan Zambiya biz e, yardım isteyebiliriz. Zambiya bu arada alsın artık şu Swaziland'i de bitirelim. Hatta barış yapalım ya. Değil mi? Boş yere savaştayız. Ee, kaç turumuz varmış aski ateşkes? otuz sekiz tur. otuz sekiz turda biz biraz para alalım. Bir şeyler yapalım. Bir adet teknoloji puanımız gelmiş. Hemen onu neye veriyoruz? Ordu bakımına ver gitsin. Ateşkesimiz on üç tur sonra bitecek arkadaşlar. Ben hemen sınıra bir ordu basayım. Şuradan basayım hatta. Şöyle bir e, on beş bin ordu bence az gibi. Biraz daha basalım. Her sınıra hatta biz şöyle bir, pardon siliyordum.
Senin kafanı sikeyim.
on bin ordu yapsak bence yeterli. Şu anda her sınırda on bin ordumuz oldu arkadaşlar ve barışı, e, ateşkesimiz de bitti. Hemen savaşı ilan ediyoruz.
Hemen toprakların hepsini alıyoruz arkadaşlar ve savaşı burada bitiriyoruz. Burada bir on beş bin ordu kaldı arkadaşlar. Hemen bunu biz bir yirmi bine çıkaralım. Şimdi hemen arkadaşlar Sri Lanka'nın sınırına bayağı bir ordu yığmam gerekecek. Çünkü o da güçlü yani doğal olarak. Hani ebesinin şimdi gözünün hörekesini. Lan neredeyim? Şöyle bir yirmi bin tamam. Burada bir otuz beş bin ordumuz var. otuz beş bin burada, yirmi beş bin de burada olsa. Hatta burada otuz bin yapamayız, para bitti. Sri Lanka'ya arkadaşlar hemen savaşımızı ilan ediyoruz. Bakacağız ki alabilir miyim acaba? İnşallah alabiliriz gibime geliyor arkadaşlar. Güzel arkadaşlar, Sri Lanka'ya aldık ve çok da zorlandığımızı söylenemez yani. Hemen şuradan arkadaşlar ordularımızı geri çekiyoruz. Ben bayağı bir ordu bastım çünkü. Ne kadar kaldı? Ben ne kadar basmıştım ki tam hatırlamıyorum. E vardı bende bir elli bin herhalde. altmış bin. Hemen alıyoruz arkadaşlar değerli toprakları. Hepsini alamayız muhtemelen tahmin ettiğim gibi. Ama bayağı iyi toprak alımı yaptık yani. Bir sonraki turda Sri Lanka komple biter arkadaşlar. Ve bundan sonra herhalde tümünü alırız yani. Para var, para sıkıntısı çekiyoruz azıcık. Tamam, bitti asimileler. Hemen bir tane şey gelmiş, hemen onu ordu bakımına veriyoruz. Evet arkadaşlar, mutluluklarını da ayarladım ben bu arada hemen o e, topraklarının. Hemen buradan bir on bin ordu daha çıkarabilirsem bir yine bir iyi bir orduyla e, Sri Lanka'yı muhtemelen alırız. Ateşkesimiz ne kadar tur sonra bitecek? Bir on beş tur sonra bitecek muhtemelen ateşkesimiz. <laughs> Muhtemelen değil, öyle yazıyor zaten. Ee, buradan bir on bin çıkardım arkadaşlar. Hemen bu on bin orduyu ben buraya gönderiyorum. Ee, hemen şuradan da bir on bin çıkaralım. Şu anda dört, kırk bin orduyla bence alabiliriz ya. Ne zaman bitiyor? beş tur sonra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ebesinin hörekesi ne oldu lan? Tamam evet. Savaşı hemen ilan ettik arkadaşlar. Ben yine kayboldum arkadaşlar. Lütfen bana yardım edin. Güzel. Sri Lanka'yı komple bitirdik değil mi? Hepsini alabiliyoruz. Evet, aldık. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Sri Lanka'yı komple bitirdik. Ve toplamda elimizde bir otuz bin ordu var arkadaşlar. Hemen onu bir ayarlayalım. otuz bin ordu var arkadaşlar toplamda elimizde. Hemen bu otuz bin orduyu kime saldıracağız ona göre. Şu anda bizim iki yüz elli dokuz bin, iki yüz elli sekiz bin. Azıcık bir farkla hemen Yeni Zelanda'ya saldırmak bence mantıklı değil. Ee, Venezuela mantıklı duruyor, Guyana. Ee, diğerler zaten güçsüzler Filistin haricinde. Filistin'e biz bir saldırmaz paktımızı yeniden imzalayalım. Şimdi buna saldırsam Yeni Zelanda'yla e, sınırlarımız bayağı bir çok olacak ve Yeni Zelanda'ya saldırdığımız zaman aşırı derecede çok ordu basmak zorunda kalacağız. Venezuela da aynı şekilde. Bence biz Filistin'le de şey olmayalım. Ya Guyana ya da Estonya. İkisine de saldıracağız. Haydi yürü. Biz hem Guyana'ya arkadaş hem de Estonya'ya saldıralım bence. otuz bin ordu yeter bence buraya arkadaşlar. Öyle bir planım var hocam. Hemen Guyana'ya arkadaşlar saldırdık. otuz bin ordu bir yeter de dedim yani, bilmiyorum. Ebesinin şeyi artık direkt nasıl sen saldırdın bana oradan ya?
Ve yanlışlıkla tur atladım ve beni bitiriyor herhalde arkadaşlar. otuz bin ordu yetersizmiş bu arada, ben bunu fark ettim. Geri zekalı gibi gittik, otuz bin orduyla saldık. Ya bir siktir git ya, ebesinin içindik.
Oğlum ne hemen sinirleniyorsun lan?
Sen bittin oğlum, sana ben iki yüz elli bin orduyla gelmezsem. Başkentten ordu çıkarılmayacak hocam. Şuradan çıkaracağım. Aa buradan bir yirmi bin ordu, hemen bunu gönder oraya. Aa buradan da bir yirmi bin ordu, onu da gönder. Aa buradan da bir on bin ordu, onu da gönder.
Al sana bir
on bin ordu. Sen bittin oğlum, sen bittin. Al altmış üç bin ordu var. altmış üç bin orduyla bence idare eder. on bin buraya, on bin buraya, on bin buraya, on bin buraya. Hadi lan son on bir tur arkadaşlar. Çok saçma bir şeyler yaptık. Hemen savaşımızı ilan ediyoruz. Buraya bir e, on beş bin gönder. Buraya da bir on beş bin gönder. Buraya da bir on beş bin gönder. Buraya on sekiz bin kalıyor. Başkentlerini tekrardan alırlar arkadaşlar. Ben tekrardan alacağım başkentlerini. Çok çok zekisin lan. Allah aşkına bu zeka daha kimsede yok biliyor musun? Bitti sonunda. Yine ordu ucu ucuna kurtardık lan. Yine az ordu basmışım ama. Güzel. Bir sekiz bin ordu var hala burada. Hemen e, asimile yapıyoruz. Fazlasına gerek yoktur muhtemelen. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Türkiye'yi al, Türkiye aldık diyorum. Ee, Türkiye ile anasını ağlattık yine dünyanın. Ee, birinci olmaya çalışacağız yine de. Birinci olamasak bile ikinci, üçüncü sıralarda oyunu bırakabiliriz. Amacımız yine e, e, ne yapalım? Anadolu'yu mu alıp bitirelim bilmiyorum. Öyle, onun gibi bir şey de yapabiliriz. Bu bölümde bayağı güçlendik. Bir sonraki bölümde ya Yeni Zelanda'ya saldırırız. Ee, saldırır mıyız? Yani bilmiyorum arkadaşlar, Yeni Zelanda'ya saldırmak iyi mi de, kötü mü? Bence bilmiyorum. Ya, ya da biraz daha ilerleriz, ondan sonra Yeni Zelanda'ya saldırırız. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.